Masal anlatsam dinler misin? En iyi arkadaşım olur musun? Beni çok çok sever misin? Bıdı en iyi arkadaşım, arkadaşım Bıdı. Bıdı en iyi arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım Bıdı.
Ay Bıdıcığım, ah Bıdı merhaba, Bıdı merhaba. <laughs> Ay sana da merhaba.
Ay!
Bıdı bir şey sorabilir miyim? Niye gülüyorsun yani? <laughs>
Ay, ay bitten, ay bitten.
Ay Bıdı ay. Ay ne komik ne komik. Ne oldu?
Bitten bu petidin verdi.
Saçlarıma gülüyorsun.
Ay, ay, ay bitten.
Saçlarıma mı gülüyorsun Bıdı?
Bitten bu petidin verdi de beni.
Saçlarıma gülüyorsun. Evet Bıdı. Saçlarımın haline bak. Görüyor musun? Saçlarımın haline bak Bıdı.
Ya bitten verdi de de de.
Ah Bıdıcığım ah, endişelenecek bir şey yok. Ee, yan tarafta helikopter pisti var ya. Ben tam oradan geçiyordum Bıdı. O sırada helikopter iniş yapıyordu. Rüzgarı saçlarımı işte böyle yaptı. İşte böyle yaptı. İşte bak böyle bir rüzgardı Bıdı. İşte bak böyleydi. Bak. Yine saçlarım dağıldı. Ay Bıdıcığım. <laughs> Aman ne komik.
Ay, ay bitten.
<laughs> Komik mi duruyor saçlarım? Efendim Bıdı.
Bitten. Bitti ba bitti de bata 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 bitti baba baba.
Aa tabii yanda helikopter pisti var. Aa senin haberin yok mu helikopter pisti olduğunu?
Aa ben bitti bitti bu fıştı baba.
Aa tamam Bıdı bak sen şey yaparsın. Bu senin arkadaşın deve kuşu arkadaşın koca göze bir mektup yaz. O kendi helikopteriyle seni ziyarete rahatlıkla gelebilir.
Vaa!
Evet yanda da pek böyle fazla kullanılmayan bir helikopter pisti.
Bitti.
O yüzden dikkatini çekmemiştir Bıdıcığım. Evet.
Aa, bitti babama. Hmm.
Evet Bıdı. <laughs> Ay ay işte böyle rüzgar saçlarımı dağıttı. Ah Bıdı bir şey sormak istiyorum sana.
Bit bitti bitti.
Sen daha önce hiç... Hala gülüyor. Hala. Bak hala gülüyor. İçten içten gülüyor bak.
Ay bitti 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 bitti.
Bir dakika bir dakika sen. Sen de gülüyor musun yoksa? Sen, sen de gülüyor musun?
Ay ay ah.
Bak o, o da gülüyor galiba. Sen, sen de mi gülüyorsun benim saçlarıma? İkiniz birden. Durun.
Ay oh oh oh.
<laughs> Tamam tamam gerçekten biraz komik olmuş. Bıdı bir şey sormak istiyorum sana. Sen daha önce hiç helikoptere bindin mi bakalım?
Hmm, bitti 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 de bindim ben.
Bindin mi bindin mi bindin mi? <laughs> Uçağa bindin.
Bitti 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 fış bitti pam.
Uçağa bindin, uçakla fış diye uçtun gittin.
Hı hı.
İyi de uçak farklı bir şey, helikopter farklı bir şey bu da.
Ya.
Evet.
Bitti baba. Ne bitti be?
Evet ikisi de çok farklı. E bir sürü farkı var.
Ne bitti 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 mi?
E tamam ne farkı var? Dur bunu bence Zeynep'e soralım.
Ha! Bitti
Hu hu.
Oho.
Efendim?
Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Merhaba.
Zeynep sesin biraz az geliyor. Yüksek sesle konuşabilir misin bizim için?
Efendim?
Hah, bak sen de bizi duyamıyorsun galiba. Zeynep'ciğim birazcık daha yüksek sesle konuşabilir misin?
Efendim?
Wow.
İşte bu. İşte bu. Bak şu anda çok iyi duyuyoruz. Zeynep sen daha önce hiç helikopter gördün mü?
Hayır.
Hiç görmedin. Ne bileyim etrafta böyle havada uçarken, televizyonda olsun, bir boyama kitabında olsun, ne bileyim.
Boyama kitabında gördüm. Ee, bir de televizyonda gördüm.
Aa bak burada da var bir tane.
Bittim ben. Hı hı.
Hı hı. İşte bak burada da var. Demek sen de görmüşsün daha önce. Ne kadar güzel. Peki ben sana bir şey sormak istiyorum Zeynep. Helikopterle uçak arasında ne gibi farklar vardır biliyor musun?
Yani evet.
Aa.
Helikopterin rüzgarı var ama uçağın rüzgarı yok.
Hmm.
Evet helikopter biraz fazla rüzgar yapıyor doğru.
Pati pati. Ha bittim.
Evet.
Pati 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 pati.
Evet Bıdı. Evet evet pıtı pıtı yapıyor böyle pervanesiyle çok rüzgar yapıyor doğru söylüyorsun. Zaten e, uçak e, iniş yaptığında biz de orada olamayız.
Patates.
Orada olamayız zaten bu da yasak yasak. Evet aslında doğru. Peki helikopter mi büyüktür uçak mı?
Budur.
Bıdı mı?
Uçak.
Uçak büyüktür.
Uçak.
Bıdı büyük değildir. Bıdıcığım sen büyük değilsin uçak diyoruz biz bak.
Ne?
Uçak daha büyüktür. Ee, peki helikopterin üstünde böyle dönen şeye ne denir biliyor musun?
Patates.
Patates mi?
Pervane.
Patates değil Bıdıcığım.
Nyam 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 nyam.
Pervane. İşte bak ne kadar bilgili Zeynep. İyi ki de aramışsın Zeynep. Evet, helikopterlerin pervanesi vardır ama uçakların kanatları vardır. Evet, uçaklar kanatlarıyla uçar.
Evet.
Evet, gördün mü Bıdı?
Pati baba.
Evet doğru. İkisi de havada uçarlar. Doğru söylüyorsun. İkisi de hava taşıtıdır ama helikopterler her yöne gidebilirler.
Oo.
Sağa, sola, öne, arkaya, geri geri de gidebiliyor helikopterler.
Ya.
Ama uçaklar bunu yapamaz. Sadece düz gider Bıdı.
Wow.
Evet. Yani böyle geri geri gidemez. O manada söyledim. Bir de bir de bir fark daha var. Onu da söylemek istiyorum Zeynep.
Pede.
Gerçi belki Zeynep biliyordur ama ben yine de söyleyeyim. Şimdi uçaklarla çok uzak yollara gidebilirsin.
Hı hı.
Ama helikopterlerle daha kısa yollara gidebilirsin.
Ya.
Evet. Zeynep, senin bir helikopterin olsaydı nereye gitmek isterdin?
Ah.
Hayır, peki ya. Bu ya.
Bıdı'ya.
Ay yo.
Buraya geleceksin yani. Ay Bıdı.
Evet.
Duydun mu?
Ah ya, pati ya, pati ya, pati ya.
<laughs> Ay.
Of.
Peki helikopterinle Bıdı'nın yanına geldiğin zaman Bıdı'ya ilk ne yapmak isterdin?
Ha?
Şarkı söylemek, onu öpmek.
Ya.
Aa, şarkı söylemek ve onu öpmek dedi. O zaman bak şöyle yapalım. Ben senin yerine Bıdı'yı öpeyim. Sen de şarkını söyle. Bak öpücük senin yerine geliyor. Muah, Bıdı.
Tamam.
<laughs> Hadi şarkını da söyle bakalım bize.
Bıdı en iyi arkadaşım.
Ha, dedim.
Bıdı en iyi arkadaşım Bıdı.
Bıdı bıdı bıdı.
İşte bu. Ne kadar güzel söyledi.
Ay.
Bir tane daha var ama.
Çok güzel. Bir tane daha var.
Ha, bıdı.
Hmm, gelsin bakalım o.
Ceviz adam, ceviz adam, kaş yarık kemal, gıy gıy gıy, burnu uzun, din don don, karnı davul pat pat pat.
Ding dong dong.
Ay ne kadar güzel.
Ay ya, bıdı baba bıdı baba.
<laughs> Teşekkür ederiz. Zeynep'ciğim bu güzel sürprizlerin için bizi tekrar ara. Bizim de sana sürprizlerimiz var. İşte hediyeler.
Pata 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 pata.
Oo. <laughs> Kocaman bir bıdı öpücüğü ve
Arkadaşlarıma selam yollamak istiyorum.
Ha, bıdı.
tabii ki yollayabilirsin. O zaman biz şöyle yapalım istersen.
Arkalarımdaki Sakiye,
Hmm. Ve Zeynep'i tanıyan herkese...
Fatma'ya, Fatma'na
Efendim?
öpüyorum onları.
Ay ne kadar güzel.
Ay, bitti bitti baba.
Selam, selamımızı da gönderdik.
Şimdi
Biz de bu arada hediyelerimizi sayalım. Sen biliyor musun
Bitti bitti baba, bitti babanın.
arkadaşlarım.
hediyelerimizi?
Hı hı.
Sen biliyorsundur gerçi ama ben yine sayayım. Boyama kitabı, boya kalemi ve şahane bir
Bu da bitti baba, bitti bitti baba.
Tamam.
bıdı yeleği. Hepsini güle güle kullan bakalım. Hoşça
Bitti
Tamam.
kal.
baba.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hoşça kal.
Ya bitti.
Ah bıdıcıma. Efendim.
Bitti.
Efendim.
E bitti de bu da bitti baba bitti bitti baba.
Nasıl yani? Sen şimdi helikopter pilotu mu olmak istiyorsun?
Bıdı bıdı bı bıdı bıdı bıdı.
Helikopter pilotu olmak istiyorsun. Helikopter pilotu. Helikopter pilotu mu?
Bıdı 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 bı.
Olabilir mi acaba? Olma imkanı var.
Ya, bıdı bıdı bu.
Şu not defterim ve gözlüğüm gelsin bakalım. Neler yapabiliriz?
Bam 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 ba.
İşte geldi. Bunlar olunca daha iyi düşünüyorum.
Hoo, ba ba hoo, ba ba
Önce şu gözlüğümü bir takayım. Saçlarım biraz dağınık ama ne yapalım artık.
ba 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 ba.
Evet Bıdıcığım.
Bam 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 ba.
Demek helikopter pilotu olmak istiyorsun.
Ba ba.
Hmm, şurayı bir inceleyeyim. Neler yapabiliriz? Hmm. Ah, buldum. Bıdı bugün helikopter kullanmayı öğrenmek için helikopter kursuna gitsin. Nasıl fikir?
Pita pipi.
Bence de çok iyi fikir. Bakalım Bıdıcığım, şimdi sen helikopter e, kursuna gideceksin ya. Sana bir pilot kıyafeti lazım değil mi? Evet.
Ya.
<laughs> İşte şöyle bir pilot kıyafeti.
Bam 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 ba.
Evet Bıdıcığım, hemen bunu sana giydiriyoruz.
Bam ba. Bam ba.
Bıdı yalnız kıpırdamadan durman gerekiyor. Kıpırdarsan olmaz. Gıdıklanabilirsin.
Ta ta ta.
<laughs> Evet Bıdı. Bunu buraya takıyoruz.
Vay bıdı vay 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 vay.
Evet, vay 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 vay, çok güzel oldu. E bir de sana bir pilot gözlüğü de gerekiyor Bıdı.
Bitti. Hmm.
Evet işte bak, o da böyle bir şey. Onu da sana takıyoruz. Hazır mısın?
Bam ba bam bam.
Evet.
Ay Bıdıcığım kıpırdamadan durman gerekiyor. Evet. Onu da düzeltelim. Evet Bıdı. Evet gayet iyi oldu. Ve bir de yanına fotoğraf makinesi verelim. Şimdi eğitim alanında her şeyin fotoğrafını çekersin. Evet o da böyle bir fotoğraf makinesi. Onu da buraya takıyoruz. Aa, bir de düşündüm de Bıdı. Şu not defterime bir bakayım. Hmm.
Baktı baktı.
Düşündüm de senin yanına bir de helikopter pervanesi verelim.
Ya!
Evet.
Bidi.
Ay Bıdı gözlüğün çıktı. Dur ben bunu takacağım. İşte şöyle bir helikopter pervanesi. Oraya daha rahat bir şekilde ulaşabilirsin Bıdı. Bıdı şimdi sen şuraya bir gel bakalım. Şu gözlüğünü tekrar takalım. Gel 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 gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Gelsene Bıdı. Evet. Aa, Bıdı buraya. Bıdı buraya gelmen lazım. Aa, Bıdı buraya gelmen lazım. Evet. İşte gözlüğü de taktık. Evet Bıdıcığım. Şimdi gideceksin ya. Helikopter kullanmayı çok iyi bir şekilde öğrenmeni sana tavsiye ediyorum.
Ya
<laughs> Çünkü belki bizi de gezdirirsin.
Bitti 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 bitti.
<laughs> Hadi bakalım. Efendim? İyi yolculuklar Bıdı. İyi yolculuklar.
Bıdı güzel arabasıyla gider istediği yere. Bil bakalım bugünlerde hangi masal ülkesinde? Bıdı güzel arabasıyla gider istediği yere. Bil bakalım bugünlerde hangi masal ülkesinde? Hangi masal ülkesinde? Hoş geldin. Demek helikopter pilotu olmaya karar verdin öyle mi?
Verdim verdim.
Hmm, peki dersler nasıl gidiyor? E, Bıdı buraya helikopter pilotu olma dersleri almaya gelmedin mi?
Ya.
Hiç derse girmedin mi Bıdı?
Ya verdim de e, benim bir babam nam nam nam.
Ha, buraya, buraya gelirken yolda yemek molası vermiştin. Ee?
Bir tane bir
İlk dersi kaçırdın mı?
Bir tane bir bir
Hmm, o zaman ikinci dersi hiç kaçırmaman lazım Bıdı.
Bir tane bir de bitmeden bir tip tip nam nam.
İkinci derse gitmeden önce yemek yemeye kalkarsan ikinci dersi de kaçırırsın Bıdıcığım. Tamam, karnın açsa yemeğini şu anda ye bence. Efendim? Tamam, ikinci derse geç kalma, ikinci ders bittikten sonra yemek yersin Bıdıcığım. Üçüncü derse giderken de yemek yersin. Üçüncü derse... <laughs> Bıdı sen böyle giderse helikopter pilotu olamayacaksın. Tamam tamam Bıdıcığım, sen çok çalışkan birisin. <laughs> Evet, sen çok çalışkan birisin. O yüzden hiç merak etmiyorum. Ee, birinci dersi kaçırdıysan bile ikinci dersten itibaren bence helikopter pilotluğunu öğrenmeye başlayacaksın. Ben sana bir şey söylemeye geldim Bıdı. Sen beni buraya çağırdın ya gel helikopterlere bakalım diye. Ben böyle helikopterlerin arasında dolaşırken çok ilginç biriyle tanıştım.
Bir de bu.
Bir tane Yusufçuk böceği. Evet, Yusufçuk böceği Bıdı. Evet, Yusuf, Yusufçuk böceği. Evet. Ee, Yusufçuk böceğinin burada...
Bıdı bıdı.
Ha işte. Hoş geldin Yusufçuk böceği. Ya bu da ben de bilmiyorum Yusufçuk böceğinin burada ne işi var. Ee, meğer kaybolmuş.
Ha.
Böyle etrafta dolaşırken bu helikopter pistine gelmiş ve burada bir tane helikopterle tanışmışlar, biliyor musun?
E bıdı.
Çok ilginç bir hikayeleri var burada. Anlatacağım ama Nisanur'a merhaba diyelim.
Hmm. Bıdı ba.
Merhaba.
Merhaba.
Nisanur nasılsın?
İyiyim.
Ona soralım mı Bıdı? Belki o da bir helikopter görmüştür daha önce.
Bir tane. Bir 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 bir.
Sen hiç helikopter gördün mü?
Hayır.
Peki helikopterlerin nasıl araçlar olduğunu biliyor musun? Biz şu anda bir helikopter pistindeyiz.
Hayır.
Bıdı de.
Efendim Bıdı?
Bak ba bıdı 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 bıdı.
Evet. Burada bir tane helikopter var. Bize onu tarif edebilir misin Nisanur?
Pata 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 pata.
Hayır.
Tepesinde bak, biz sana tarif edelim. Ne var tepesinde Bıdı?
Bak bıdı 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 bıdı.
Evet, tıpkı Bıdı'nın arabasında olduğu gibi bir tane pervanesi var.
Hı hı.
Uçakların böyle kanadı var ya Bıdı.
Hı hı. Pata pata pata.
Onların da pervaneleri var. Pervaneleriyle uçuyorlar. Bir de bir tane kuyrukları var böyle tıpkı uçak kuyruğu gibi. Ama uçaktan çok daha küçükler helikopterler.
Ha.
Şimdi ben size çok ilginç bir hikaye anlatacağım. Peki hiç acaba Yusufçuk böceği gördünüz mü? Uçan böcek gördün mü hiç Nisanur?
He dedi.
Hayır.
Sinek değil ama. Sinek değil Bıdı, böcek. Yusufçuk uçan bir böcek. Bu helikopter pistine gelmiş. Ondan sonra bir tane helikopterle karşılaşmış. Nisanur bak şöyle olmuş. <gasps>
Ha. Pata dedi pata.
O kadar çok şaşırmış ki onu görünce. Birden baka kalmış. Neden şaşırmış olabilir sence? Bir tane uçan bir böcek bir helikopteri görünce neden şaşırır? Bir şey geliyor mu aklına?
Takmış.
Ne yapmış?
Takmış.
Çakmış mı?
Takmış.
Bıdı ne olmuş biliyor musun? Ben size söyleyeyim.
Bak bak bak.
<laughs> Hayır.
Bak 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 dedi.
Hayır, bakmış bakmış. Böyle şaşkın şaşkın bakmış. Çünkü helikopter kendisine çok benziyormuş Nisanur.
Ha dedi. Bak dedi pata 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 pa.
Evet. Onlar da aynı böyle yapmışlar Bıdı. Şimdi helikopter de onu görünce şaşırmış. E, Yusufçuk böceği de helikopteri görünce şaşırmış.
Hop.
Ve Yusufçuk böceği helikoptere demiş ki:
Pata da. Benim de ben de dedim baba.
sen bana benziyorsun. Helikopter de demiş ki hayır, sen bana benziyorsun.
Ya bak benim baba benim baba dedi mi?
Yusufçuk böceği demiş ki Nisanur, ama benim bak başımın üstünde bir tane pervanem var. E, helikopter demiş ki benim de başımın üstünde pervanem var.
Bak benim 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 ba.
Yusufçuk böceği demiş ki bak benim bir de kuyruğum var. Helikopter demiş ki e bak benim de kuyruğum var.
Aa.
Gerçekten benziyorlar.
Hadi hadi de mua mua.
Yani gerçekten. <laughs> Nisanur benziyorlar mı sence?
Hadi de.
İkisi birbirine benziyor mu? Bakalım.
Hayır.
Benzemiyorlar mı?
Evet.
Evet, Yusufçuk böceği biraz daha küçük. Helikopterler kocaman oluyorlar Bıdı.
Bıdı be.
<laughs> Evet. Helikopter kocaman bir şey, Yusufçuk böceği daha küçük. Ama pervaneleri ve kuyrukları birbirine benziyor değil mi?
Hmm.
Bıdı, sesi duyuyor musun?
Bıdı bu.
Helikopter geliyor.
Pata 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 pata. Aa, bıdı de bıdı de.
Ay, bir tane helikopter geliyor.
Pa pa.
Acaba Yusufçuk böceğinin tanıştığı helikopter bu mu?
Pa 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 pa.
Hoş geldin helikopter, merhaba.
Bıdı ba. Pata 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 pata.
Helikopter, bak Nisanur daha önce hiç helikopter görmemiş. Seni onunla tanıştırayım. Nisanur bak, bahsettiğimiz pervanesi.
Piti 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 piti.
Bu da kuyruğunu da gösterelim mi Nisanur'a? Bahsettiğimiz kuyruğu. Sen bir helikopterle gezmek ister miydin?
Evet.
Evet. Peki uçağa binmiş miydin daha önce?
Hayır.
Hiç uçağa da binmemiş, helikoptere de binmemiş. Bence bir gün Nisanur'un olduğu yere git. Onu gezmek için yanına, yanında götür. Olur mu helikopter? Peki Yusufçuk böceği nerede? Ha, Nisanur. <laughs> Evet, Yusufçuk böceğini almış, evine bırakmış.
Piti piti de.
Bıdıcım, tabii ki bir böceğin helikopter pistinde ne işi var? Onu ormana, evine bırakmış. Bir arada Nisanur'u ziyaret et, olur mu? Sakın bir yere gitme. Nisanur'un bize çok güzel bir sürprizi var. Nisanur, bize hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Piti be.
Arkadaşım Bıdı.
Hadi söyle.
Yeni o değil e,
Biz de sana eşlik ederiz.
Piti piti.
pencereme bir kuş dalmıştı. Açtım baktım.
Pit piti pit pit piti piti pam pam.
Olsun diye.
Piti pa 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 pi.
Bıdı.
Açtım baktım da
Nisanur söyleyecek. Pır pır ederken
Piti pa
e,
canlandı.
pi.
Ellerim bak boş kaldı. Bıdı. Hem arkadaşım Bıdı şarkısını biliyor hem de Mini Mini Bir Kuş şarkısını biliyor.
Piti. Pit piti pit piti pit piti pit.
Ona acaba bir sürü öpücük ve hediyen yok mu?
Pit piti pit. Ma.
<laughs> Nisanur, sana kocaman öpücükler gönderiyoruz.
Ma. Ma.
Bir de hediyelerimiz var bak bir.
Piti pa piti pa pa.
Boya kalemleri, boyama kitabı,
Piti pa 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 piti. Bıdı. Piti pa pa piti pa.
Bıdı'nın senin için tasarladığı özel bir yelek kışın. Onu giyersen hiç üşümeyeceksin. Görüşürüz Nisanur.
Piti pa pa.
Bıdı, şimdi gidip seni helikopter pilotu yapacak e, öğretmenini bulmamız lazım.
Pit piti de. Pit piti piti nam nam piti pa.
Efendim. Gitmeden yemek yeriz, hemen mi acıktın Bıdı?
Ha ha piti piti.
Ama şu öğretmenini bulsaydık, sınıf arkadaşlarını bulsaydık.
Ya piti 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 nam nam benim.
Diğer pilotlar nerede acaba, onları bulsaydık.
Piti nam nam nam.
Senin gözlüklerin nerede mesela? Kalk kalk kalk, gel gel gel. Bizimle birlikte hareket et. Bizimle birlikte hareket et. Bizimle birlikte hareket et. Sen de. Hadi Kalk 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 gel gel gel. Kalk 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 gel gel gel.
Eee, evet işte tam burada. Ben hazırım Bıdı. Evet. Ben hazırım. Çok hazırım. İşte bu.
E, ben de. Ben de.
Efendim Bıdı.
Bede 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 bede.
Bıdı hazırım hazırım da neye mi hazırım?
He.
Tabii ki derse hazırım Bıdı. Derse hazırım.
Ben de.
Evet.
Ben de ben de ben de.
Evet. Ay Bıdı ne dersi mi?
He.
Bıdıcığım sen buraya hangi ders için geldin?
E nyam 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 bede bede.
Bıdı hangi ders için geldin?
E nyam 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 nyam.
Ya yemek dersi için olur mu Bıdı?
Ha, bede bede nyam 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 bir de bir de bir de nyam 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 bir de bir de bir de bir de nyam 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 bir de bir de nyam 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 bir de bir de
<laughs> Yemek dersi pilotluk dersi. Yemek dersi pilotluk dersi. Bıdı bakar mısın şu kıyafetlerimize?
e bir de
Biz sence hangi ders için gelmiş olabiliriz?
bir de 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 bir de
Evet Bıdı pilot dersi. Ben şimdi bak. Evet ben de geleceğim Bıdı. Çünkü ben seni yalnız bırakmak istemiyorum.
ya.
Şimdi birlikte derse gireceğiz. Bu dersi öğreneceğiz ve uçacağız Bıdı.
Ay, ben de bir de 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 baba.
Bıdıcığım şimdi öyle kolay olmuyor. Neden biliyor musun?
Ha, bir de bu.
Çünkü ben öğretmene sordum. Daha yarım saatim varmış dersin başlaması.
He. Ya, bir de tatlı.
Evet yarım saatmiş.
Uf, ya ben de de bir de de bu.
Yarım saat ne yapacağız diyorsun.
Hı.
Ah! Bıdı!
Ah, ben de.
<laughs> Buldum. Buldum Bıdı.
Bir de bu.
Ne yapacağız biliyor musun?
Ben de de.
Dans edeceğiz.
Bak be.
<laughs> Evet hem de Bıdı çok yeni, çok güzel bir helikopter dansı öğrendim.
Wow. Ya ben de.
Efendim?
Wow, bıdı ba bıdı ba.
Evet başlayalım o zaman Bıdı.
Bıdı.
Başlıyorum. Bir, iki, üç.
Bıdı bam.
Kalk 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 gel gel gel.
Bıdı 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 bo.
Bizimle birlikte hareket et.
Bıdı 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 bo.
Bizimle birlikte hareket et sen de. Hadi şimdi kalk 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 gel gel gel.
Bıdı bıdı ba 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 bam. Hoo hoo hoo.
Evet Bıdı herkes ayağa kalkmış. Görüyorum hepsini görebiliyorum tek tek. O zaman şu not defterimizi şuraya koyalım. Başlıyoruz helikopter dansına. Evet şapkam hazır, senin kıyafetin hazır, sen hazırsın. Şimdi öncelikle helikopter olmamız lazım. Evet helikoptermiş gibi oluyoruz şimdi. Herkes küçülsün. Evet küçüldük mü? Çok güzel. Şimdi kollarımızı iki yana şöyle açıyoruz. Çok güzel bravo. Gerçekten harikasınız. Ve şimdi kapat kapat aç aç. Kapat kapat aç aç. Pata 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 pata. Pata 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 pata. Şimdi sen de kollarını benim gibi kapat ve aç, tamam mı? Kapat kapat aç aç. Kapat kapat aç aç. Pata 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 pata. Şimdi artık dönerek havalanmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Kapat kapat aç aç. Kapat kapat aç aç ve dön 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 dön. Kapat kapat aç aç. Dön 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 dön. Çok güzel.
İşte. Evet. Helikopterimiz havalanarak dönüyor. Dönerek havalanıyor. Kapat kapat aç aç. Pata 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 pata. Bıdı başım döndü.
Ay ben de be.
Ay, ay durabilirsin.
Ay ben de.
Evet ama Bıdıcığım dur, Bıdı, Bıdı durur musun?
Ben de benim de benim de. Ay.
<laughs> Evet işte artık havadayız.
Ay. Ay.
Helikopterler havada hiç hareket etmeden durabilirler.
Ay.
İşte Bıdı. <laughs> Bıdı ne oldu?
Oh. Ay. Ay ben de benim de.
Başım <laughs> Tamam Bıdıcığım geçecek şimdi.
Ay. Oh.
Kollarımızı kapatıyoruz, açıyoruz.
Oh.
Kapatıyoruz, açıyoruz. Çok güzel. Evet. Helikopterler hiçbir şey yapmadan havada durabilirler. Ve şimdi helikopterler, size söylüyorum. Şimdi ileri doğru gideceğiz. Hazır mısın? Evet. Hazırız. Şimdi kollar öne doğru. Evet. Döndür, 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 döndür. Pata, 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 pata. Çok iyi. Evet. Pata, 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 pata. İleri gidiyoruz. Huhu, işte böyle. Ve tekrar havadayız. Kapat, kapat, aç, aç, kapat, kapat, aç, aç. Şimdi helikopterler hazırsanız geriye doğru gidiyoruz. Hop kollar. Geriye, geriye. Pata, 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 pata. Şimdi dur. Ve kapat, kapat, aç. Bit, bu da bitmedi. <laughs> Kapat, kapat, aç, aç. Şimdi helikopterler hazırsanız tekrar geriye gidiyoruz. Hop kollar. Evet, işte böyle. Biraz hızlandık. Hop, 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 hop. Pata, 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 pata. Çok iyi ve durduk. Evet, durduk. Aç, aç, kapa, kapa. Aç, aç, kapa, kapa. <laughs> Şimdi helikopterler hazırsanız ileri doğru gidiyoruz. Ve kollar. Pata, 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 pata. Çok iyi. Ve dur.
Ben de ya. Ay ben de bitim dedik be. Ben de ben bitim bitim.
<laughs> Bıdı ne oldu?
Bitim de bitim ben de de be.
Dersi mi? Ay Bıdı tamam inişe geçiyoruz. Çünkü dersi kaçırmamamız gerekiyor.
Oh.
Şimdi helikopterler inişe geçiyoruz. Dönerek aşağı doğru inin. Evet işte böyle. Kapat kapat aç aç. Evet evet. Pata pata pata. Huu. Bıdı. Ay <laughs> Bıdı. Uyuyakalmış olamazsın. Ha, Bıdı. Bıdı yani bu yeni dansta nasıl yorulabilirsin bu kadar? Uyudu gördün mü? Birazdan ders başlayacak. Neden uyudu ki? Ne oluyor? Ay öğrenciler.
Hala derse girmedi mi? Yani derse girdiğini söyleyin bana.
Uyuyor.
Ah Bıdı. Ders vakti geldi.
Bıdı helikopter pilotu olmak istiyorsa... Yemek yiyor. Bence şimdi de geç kalacak. Bıdı ikinci derse de geç kalacaksın.
Of of Bıdı. Ne yapacağız?
Bıdı doydun mu? Hadi o zaman bizim web sitemizi söyle de bir an önce derse yetişelim.
Uf, geç kaldık.
Ay bu da.
w w w nokta
Şuraya da yazayım. W w w nokta
Arkadaşım Bıdı nokta com bize buradan ulaşabilirsin.
Arkadaşım Bıdı nokta com.
Bu internet sitesinde bizim hem fotoğraflarımız var, hem Bıdı'yı e, giydireceğin ve başka oyunlar da var.
Çok güzel yazmış.
Hem şarkılarımız var, hem de bütün masallarımız var.
Teşekkür ederim.
Hepsine bakabilirsin.
Evet.
Aa, yalnız arkadaşım bıdı nokta com değil mi? Bak buraya öyle yazdım.
Evet.
Ha doğru değil mi?
Ha, arkadaşım Bıdı.
Burası. Ha, yani fark etmez, oradan çıkar.
Tamam.
Tamam, iyi, doğru yazmışsın.
Bıdı, derse geç kalıyorsun.
Hadi geliyorum.
Hadi. Benimle şarkı söyler misin? Masal anlatsam dinler misin? En iyi arkadaşım olur musun? Beni